Önce kocan seyreder, sonra internete düşer, bütün dünya seyreder.
Bunu sen mi tehdit ettin?
Yok, ben değil, başkası. Zamanı gelince gerekirse sana söylerim ama önce o bordo bereliği ayağımın altından çekeceksin.
Ne düşünüyorsun ki kızım? Timur Bey çıkmadan git konuş işte.
Anne ne zaman gideceğiz almaya? Söz vermiştin.
Hayrola nereye?
Arkadaşın doğum günü vardı, ona hediye almak istiyordu.
Hoş geldiniz.
Baba sen de gidelim mi?
Nereye kızım?
Arkadaşımın doğum günü var. Ona hediye almamız lazım.
Öyle mi?
Kızım işi vardır babanın, ben seni götüreceğim.
<laughs> Ay ne olacak canım? Bir saate gider gelirler. Baba kız beraber gitsinler işte.
Ama hadi lütfen gidelim.
İyi hadi tamam gidelim. Annesi biz gidiyoruz. Hadi. Ayakkabılarını giy.
Nevin, işte sana fırsat. Madem bir saat yok. Git konuş Timur Bey'le.
Damlatmam ha.
Tamam.
Bir de çok hızlı yeme. Boğazın şişer. Sonra.
Ama yavaş yersem erir.
Ama diğer türlü de annenle uğraşırız. Arayı bul işte. Senin tişörtün ne yazıyor? Dondurma mı?
Dondurma.
Sen bana zaten ince bir mesaj vermişsin.
Evet.
Ama ne kadar saklanırsa saklansın bir açığı çıkacak. Merak etme, onu ben bulacağım oradan. Bu yanındaki adama da iyice bir bakalım.
Yok yapamayacağım ya. Ne var?
Ya Nevin, ne kadar tatlı bir kız olmuş bu ya. Babasının elinden tutmuş dondurma yiyor uslu uslu.
Sakın Ferda. Uzak dur Ece'den.
Garibimin hiçbir şeyden de haberi yok. Elini tuttuğu adam babası değil. Babası desen annesini saf zannediyor. Of Nevin of, daraldım vallahi ha. Senin şu evliliğin de ne büyük bir yalan üzerine kuruluymuş kızım ya. Öğrensinler mi Nevin? Kocanı nasıl kandırdığını. Hı?
Tamam. Tamam. Hayır. Bulacağım paranı. Haber bekle benden.
Hadi bakalım. Göreceğiz.
Başımızda bu kadar tantana varken şirketin işleriyle de ilgileniyorsun değil mi Özgür?
Yok, finansta yatırım danışmanlarıyla sürekli mesaideyim, merak etme.
İyi.
Kusura bakmayın, ben rahatsız ettim. Sonra gelirim.
Yok, sorun yok. Biz de bitirmiştik. Haberleşiriz.
Nevin Hanım, buyurun oturun lütfen. Lütfen. İyi misiniz? Solgun görünüyorsunuz biraz.
Timur Bey, ben su alabilir miyim acaba?
Çok özür dilerim. Benim hatam. Ne içersiniz diye bile sormadım. Buyurun.
Sağ olun.
Nevin Hanım, sıkıntınız nedir? Benimle rahat konuşabilirsiniz. Hatta size bir tavsiyede bulunayım. Bu tür durumlarda en kolay yöntem ne biliyor musunuz? Aklınızdan geçeni bir anda söylemek ve kurtulmak. Bence siz de öyle yapın.
Timur Bey, benim çok acil 50.000 liraya ihtiyacım var. Çok zor durumdayım. Başka da soracak kimsem yok. Acaba siz bana bu parayı borç verebilir misiniz?
Elbette veririm. Sorun değil. Nevin Hanım, lütfen rahat olun. Biz artık aile sayılırız burada. Eğer birbirimizin sıkıntısında yardımcı olamayacaksak aile olmamızın ne anlamı var değil mi? Ben bu parayı en kısa zamanda hazırlar, size iletirim. Bu arada daha fazlasına ihtiyacınız varsa
Hayır hayır yok. Yok, çok teşekkür ederim. Zaten ben bu parayı denkleştirip size en yakın zamanda ödeyeceğim.
hiç acelesi yok.
Yalnız Timur Bey, Adem'in.
Adem bu konuda tek kelime bile bilmeyecek. Söz aramızda.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Fatma, bu toz ne?
Bir bakabilir miyim?
Bak bak.
Bu benim gözden kaçırdığım şey olabilir. Ya gözden kaçmış yani.
Kaçmayacak Fatma, kaçmayacak.
Sen tepemdeyken konsantre olamıyorum ben.
Ha, kapı çalıyor.
Ay. Heh, hoş geldiniz. Alayım mı?
Yok, bunu ben veririm sahibine. Sen bunları al.
Hoş geldin kızım.
Ne oluyor ya? Kapı çalmak yok mu kızım? Hayırdır, neye bakıyorsun?
Al.
Ne bu?
Hediye aldım sana.
Vay. Nereden çıktı bu?
İşe girerken ihtiyacın olur diye düşündüm.
Kalmamı istiyorsun yani.
Yok, ona henüz karar vermedim. Ama önce senin bir tipini düzeltmemiz lazım. Babama benzersen belki birazcık şansın olur. Hadi bay. Güle güle kullan.
Tipim gayet okey yani ya.
İleride kedin olursa adını ne koyarsın?
Minnoş koyarım.
Minnoş mu?
Evet.
Tamam, Minnoş'u da alır yanımızda gezdiririz. Olur mu?
Aa, Adem abiler değil mi ya bunlar?
Tamam, durma, devam et sen.
Bana da bu hediyeden alır mısın? Çok beğendim.
Tamam, dediğini...